Dünya Engelliler Günü olarak kabul edilen üç Aralık, engelli bireylere yönelik toplum eğitim, iş, barınma ve destek hizmetlerinin yaygınlığı ve kalitesidir. Bu sebeple Engelsiz Yaşam Merkezi bu görevi üstlenmektedir. Şimdi başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkesinin ve milletinin
iki bin iki yılından itibaren Türkiye'de çok önemli değişimler yaşandı. Gerçekten öncelikle ben bunu burada bir kez daha ifade ediyorum. Bunlar yollar, viyadükler, tüneller, köprüler değildi. Türkiye'de zihinsel ve bedensel engelli kardeşlerimizin devlet nezdinde, toplum nezdinde bakış açıları, onlara bakış açısı açısından bir zihniyet devrimi yaşandı. Ben bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde yapılan bu büyük değişimin şahidi olarak ifade ediyorum. Diğer tüm kalkınma hamlelerinin ötesinde bunlar yapılır. on yıl sonra yapılır, beş yıl sonra yapılır. Ama Türkiye'de bir zihniyet devrimi yaşandı. Biraz önce ifade ettiğim gibi e, ailelerin ya izole ettiği ya hiçbir şekilde ilgilenmediği bireyler bugün alışveriş merkezlerinde, lokantalarda ailelerle yemek yeniyor ki bu benim için bir bayram havası şeklinde geçiyor.
Tüm engelli bireylerimizin üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tebrik ediyorum. Sözlerimin hemen başında engelli olmanın bir eksiklik olmadığını, hayatı farklı bir açıdan yakalayabilmek olduğunu ifade etmek istiyorum. Şunu asla unutmamalıyız ki asıl engel uzuvlarda değil, asıl engel hissetmeyen kalplerde, duymayan kulaklarda, görmeyen gözlerdedir. Sevgiyle bakan bir çift gözün, samimiyet ve inançla çarpan bir kalbin üstesinden gelemeyeceği hiçbir zorluk yoktur. Ve şunu çok net ifade etmeliyiz ki engelli bireylerimize fırsat verildiği takdirde sanattan spora, eğitimden siyasete kadar her alanda elde etmiş oldukları başarı hepimizin ortak gururudur ve yarınlara olan inancımızdır. Bizler ilin yöneticileri olarak engelli bireylerimizin yaşam kalitesini arttırabilme adına, onların hayatlarının önündeki zorlukları ortadan kaldırabilme adına hepimizin ortak sorumluluğu olduğunun bilincindeyiz. Göreve geldiğimiz günden itibaren engelli bireylerimizin bizler için çok kıymetli olduğunu Her defasında ifade ettik ve iki bin yirmi iki yılında hizmete açmış olduğumuz Engelsiz Yaşam Merkezimizde engelli bireylerimizin yaşama daha sıkı sarılabilmeleri, hayat yolculuklarında ışık olabilmek için bizler ve ekibimiz gayretli bir şekilde bugüne kadar çalıştık ve bu şehrin yönetici olarak, yöneticileri olarak her daim engelli bireylerimizin yanında olacağımızı ifade ediyoruz ve sizlerin derdinizin bizim derdimiz olduğunu kabul ediyoruz ve önünüzdeki tüm engelleri kaldırmayı da boynumuzun borcu olarak görüyoruz ve çalışmalarımızı da bu şek-, bu şekilde sürdürüyoruz.
Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni.